Arkadaşlar bugün YouTube short'uma bakıyoruz. Hemen girelim.
Victor Osimhen'in gol müziğini sonunda buldum.
Bakalım.
Galatasaray yetkililerine sesleniyorum.
Bu neymiş lan?
Lütfen ama lütfen Osimhen'in gol şarkısı bu.
Dediğim gibi ligin sefiri biziz. En iyi transferleri biz yaptık.
Bu ne? Lan bu ne? O Aykut Elmas. O adama ne oldu?
Cümleten mekanımız cennet.
Ya slime var, geç.
İnanmıyorum, şuna bakın, ruloyu kedisinin tüylerine yapıştırıyor, böyle çekiyor ve hepsi geliyor. Ne? Oha, Deney Woman bunu tabii ki dener. Ve malzememi toplayıp geldim. Şöyle bir ruloya ihtiyacınız var. Bu kedili ev.
Ferdi Kadıoğlu Barış Alper Yılmaz'a karşı Ballon d'Or'u alan kazanır.
Oo.
Ferdi Kadıoğlu'nu mevcut Real Madrid kadrosuna, Barış Alper Yılmaz'ı da mevcut Manchester City kadrosuna ekledim ve adil bir kapışma olması için iki oyuncunun da mevkisini ve overall'ını aynı yaptım. Bakalım yeni takımlarında Ballon d'Or'u hangi futbolcu kazanacak? Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın.
Abi çok zor.
Real Madrid La Liga'yı ikinci sırada bitirmiş. Manchester City de Premier Ligi üçüncü sırada bitirmiş. Şampiyonlar Ligi'nde City'yi eleyen Real Madrid finalde kupanın sahibi olmuş. Sezon sonunda Ferdi on iki gol üç asist, Barış Alper de dokuz gol dört asistlik bir performans sergilerken Ballon d'Or'u Ferdi Kadıoğlu kazanmış. Sizce Ballon d'Or kimin hakkıydı, yorumlar kısmına yazın. Ferdi Kadıoğlu.
Abi ne zor lan. Bu ne?
Now give me hundred euro. twenty.
fifty fifty model.
Barış Alper, Barış Alper.
Lan neden hep Galatasaray?
Hatırladın mı lan beni? He? Hatırladın mı lan beni?
Hatırladım abi.
He? Hani Mourinho'yu getirmiştin? He? Hani En-Nesyri'yi getirmiştin?
Erovni genellikle demekmiş. Ha? Erovni nerede genellikle demekmiş? Canlı canlı test yapıyorum ha.
Eromni şu an videosu, videodasın.
Erovni. Şu dilden çevir lehçe mi?
Bu videoyu görürsen
Genellikle. La oğlum ben ismimi bildiğin dümdüz Brownie Kick'inden aldım ya.
maalesef.
Ay Erovni fuck yourself. Ne dedim ya? Bir dakika bir dakika, benim ismim Japonca'da nasıl gözüküyor ben merak ediyorum. Onların alfabesini biliyorsunuz, böyle ev çiziyor, çizgi atıyor, no diyor.
Aynen.
エローニー。
Ana Eroni. Lan ne tatlı söylüyor ha. Şey mesela bu nasıl söyleniyor?
母のマンコ。
Hahanomanko. Bundan sonra bütün toksikleri Hahanomanko.
Ananın.
<laughs> Pardon. Vallahi yanlışlıkla bastım ha. Boş bulundum bastım. Kulaklıksız izleyenler ağzına sıçacak. Çok özür diliyorum. Eroni.
Osman'ın en sevdiği malzemelerle yemek yapıyorum. Malzemelerimizden ilki telefon kılıfı. Biraz da AirPod serpiştiriyorum. Şuraya kendi kakasından da koyuyorum. Bayılıyor. Şarj kablosu olmazsa olmazımız. Bunu da koydum. T V kumandası. Kağıt havluyu da koyarak tarifimi tamamlıyorum. Osman'ın bayılarak yiyeceği bir yemek oldu. Osman'ın en
Kulağım patladı lan. Bugün çok video gelecek arda arda. Saçmayın o yüzden. Uf çatal. Dö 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 dö. Bu ne?
Bu ne lan? Oy, çocuk soda içiyor. Bu ne lan?
Ne oldu? Neden erken geldiniz?
Ya kızım bu çocuk bozuk bozuk.
Nasıl?
Acıkıyor ağlıyor. Bir dakika duymuş. Acıkıyor ağlıyor. Altına sıçıyor ağlıyor. Bu ne lan? Böyle çocuk mu olur? Bunu geri iade edelim. İade. Böyle olmaz. Olmaz bu çocuk ben burada dışarıda olmaz. Bu çocuğu acilen geri göndermemiz lazım. Geri şşt.
Bu ne lan?
Benim yanımda.
Burhan'la birlikte kendi yemimizi yapıyoruz. Burhan da öğreniyor. Öncelikle peçete koyuyoruz kabımıza. Sonra peçeteyi ıslatacağız. Peçeteyi ıslatırken kuşumuzu da ıslatıyoruz. Nemlendirdiğim peçetenin üzerine yem koyuyorum. Yem koyarken kuşum da nasipleniyor. Elimde kalan yemleri ziyan olmasın diye Burhan yiyor şu an. Yemin üzerine de bir peçete kapatıyorum. Ardından bu peçeteyi de nemlendiriyorum. Bu sırada Burhan da nasiplenmek için tekrar geliyor. Burhan'ı da güzelce nemlendiriyorum. Ardından kabın ağzını kapatıyorum. Yeterli sıcaklıkta gölge bir yere koyuyorum. Üzerinden iki gün geçti. Peçeteyi kaldırıyorum ve çok güzel çimlendiğini görüyorum. Burhan hemen yumuluyor ama önce yıkayıp kurutmamız gerek. Burhan'la
Bu ne lan?
Dünyanın en iyisi Ronaldo. Su. İşte bu. Ronaldo görse bu kadar sevinmez.
Dünyanın en iyisi Mbappe.
Ben niye bu kadar sevindim ya? Evrenin en iyisi. Geliyor. Bunun cevabı yasaktır mı? Ronaldo demek yasak olduysa vay halimize. <laughs> Evrenin en iyisi. Messi mi? Ya ama Simsi mi böyle olmaz ki ya. Ya, ya bir Ronaldo diyorum beni sevindiriyorum. Bak konuşan ben de aynısını yapıyor. Dünyanın en
Mına kodumun seni.
Sen utanmıyor musun birader? Çık. Çık. Siz de görüyorsunuz niye müdahale etmiyorsunuz?
Devam ediyoruz. Birisi aradı da.
Çık. Peze. Senin anana bacına yapsalar he? Sıkıntı yok hanımlar. Ben de kontrol bende. Hadi hadi hadi. Bir caps'te öz abim yazıyor.
İşte milli gururlarımız. Inter'in yıldızı Türkiye milli takımımızın kaptanı Hakan Çalhanoğlu bu yıl Ballon d'Or ödülüne aday gösterildi. En son yirmi bir yıl önce bunu Nihat Kahveci başarmıştı ve bugün de Hakan Çalhanoğlu. Real Madrid'in değerini bilmediği ve Türkiye milli takımımızın yıldızı Arda Güler. Bu kadar az süre almasına rağmen bu yıl yirmi bir yaş altı en iyi genç oyuncuya verilen Kopa Trophy'ye aday gösterildi. Uluslar Ligi'nde keyfini çıkara çıkara milli takımımızı izleyin. Çünkü uzun zamandır bu kadar iyi bir jenerasyon olmamıştı.
altmış beş yıl mı? Bu da ne? Anne üzerinde niye sayı var?
Tebrikler anneciğim. Senin de yaşam süren gözüküyor.
Ne? Nasıl yani?
Üstündeki sayı ne kadar hayatta kalacağını gösteriyor.
O zaman sadece altmış beş yılım mı kaldı?
Evet anneciğim, benim de sadece yirmi yılım kaldı.
Annesini sevenler like atsın.
Louis, bugün senin de yaşam süren açıldı mı?
Evet açıldı.
altmış beş yıl mı? Sen şanslısın Louis. Benim sadece kırk iki yılım kaldı.
Geriye kalan yıllarımı mutlu geçireceğim.
Yemek paranı hemen bana veriyorsun ezik.
Ama bugün ailem hiç harçlık vermedi.
Yalan söyleme, hemen paraları ver.
Lütfen birisi beni bu zorbadan kurtarsın.
Kimseden yardım isteme Ali, bu senin sorunun. Ne oldu böyle? Arif neden yaşam sürem azaldı?
Çok garip, daha önce başıma gelmedi. Belki insanlara yardım edersen yıllarını geri kazanma şansın olur.
Lütfen yardım et bana Louis.
Arkadaşlar sizce yardım edeyim mi?
Et.
Abi Osimhen ile otuz bir metre gol at, otuz bir K like at.
otuz bir.
Lan ben mi atacağım like'ı? O arada o bu değil de Galatasaray nasıl aldı oğlum Osimhen'i?
Ne bileyim abi.
Hadi kaçtı bu işin. Hadi yine iyisiniz. Osimhen'in ilk golünü ben gösteriyorum size.
Kral abim eyvallah abim.
Bu arada kaç vuruyormuş? altmış yedi vuruyor lan serbest vuruştu.
Abo.
Çok kötü. Ama bakacağız. Kimin bu kötüydü. İşte serbest vuruşu biraz düşük olduğu için beni zorluyor. Bu nasıl şut oğlum?
Salak, yemin ederim.
Ulan gazma mısın ya? Bir gol atamadın ya. Adam beni mort etti. Vallahi mort etti. Demek ki iki kere düşünmek lazım.
Al Hacı Bekir lokumu.
Bekir lokumu.
<laughs> Bu video çok iyi ya. Sudenaz'a atayım.
İyi.
Aa, ama biz küsmüştük. Aa, grupta olay dedikodu var. Dirit. Sudenaz kanka Ayşe aslında Cem'den hoşlanıyormuş. Cem de Furkan'dan. Doğru, biz küsmüştük. Gönderme gönderme. Sil.
Pam pim pam pam pim pam.
Kesin kankam arıyor. Zeynep mi? Alo efendim Zeynep. Ben Sudenaz'ı özledim ya.
Dünün. What? Bu adam değil lan.
Oh, thank you.
Bu adam çok.
Hep dert mizacımız sert.
Okullar açılıyor, video gelmeye olabilir.
Moe'yi bedavaya nasıl alacağını bilmek istiyor musun? Önce beraber bir karaktere bakalım. Zaten hepiniz biliyorsunuz ama Moe böyle böyle daş atıyor, tamam mı? Daşlar bölünüyor. Ondan sonra ultisi şöyle bir araç gibi bir şeye biniyor, böyle hızlan gidiyor. Böyle yakındayken de böyle böyle fıçık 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 ucundaki şeyiyle vuruyor. Delgeci midir nedir onunla vuruyor. Bence çok güçlü bir karakter. O yüzden Moe'yi bedavaya almak istiyorsan yapman gerekenler çok basit. Yorumlardan bir kişiye Moe karakterini hediye ediyorum. Bunun için hemen kanala abone oluyorsun. Bu videoya like atıyorsun. Bildirimlerin tümünü açıyorsun ve yorumlara Moe kalp atıyorsun. Bu kadar basit. Şans senden yana olsun. Moe
Bu arada ben vermiyorum, abla veriyor. O insan.
Dursun'a poposu çok büyümüş, dana gibi olmuş şeklinde yorumlar yaptığınız için şimdi onu kilo verdirmeye götürüyorum. Kilosunun ben de farkındayım bu arada. Ama işte ana yüreği, o bir şeyler yedikçe ben mutlu oluyorum. Yolumuz iki dakika kadar sürecek, o yüzden yanıma yolluk aldım. Kilolu yorumlarına üzüldüğü için kabak çekirdeğini de düşürdü. Merak etme Dursun, kurtulacağız bu kilolardan. Kendi rızasıyla yürümeye ikna edemediğimiz için kabak çekirdeğini almaya çalışırken aynı zamanda yürümüş oluyor. Nereden baksanız otuz saniye yürüdü, yeter bu kadar acıkmıştır. Bugünlük spor bitti. Dursun'a
<laughs> And how do you intend to kill us? Oh, no, I can't kill you. But my butt.
Hatırladın mı lan beni? He? Ne yaptım ben sana? Hı? Ya kafası.
Anne benle paylaşmıyor.
Ne bakıyorsun öyle, bir şey yapsana. Nedenmiş? Önce benim yavrum buldu.
Ben buldum.
O buldu.
Ben buldum.
O buldu.
Ben buldum.
Yalancı, sana kimse inanmaz.
Sen ne biçim bir annesin ya?
Üç çocuklu bekar bir anneyim. Biraz anlayışlı olsanız ölür müsünüz?
Anne benle paylaşmıyor.
Ne bakıyorsun öyle, bir şey yapsana. Nedenmiş? Önce benim yavrum buldu.
Ben buldum.
O buldu.
Ben buldum.
O buldu.
Ben buldum.
Yalancı, sana kimse inanmaz.
Sen ne biçim bir annesin?
Bu ne?
Çılgın Rahime'nin terk edilmiş okulundan hala kurtulamadım. Sanırım bu sefer işler biraz farklı gibiydi.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu video bu.
Çünkü yanında değişik